Başer Klinik'e hoş geldiniz. Ben Doktor Eralp Başer. Bugün size H P V virüsünden korunmanın beş yolundan bahsedeceğim. Öncelikle H P V virüsünü bir hatırlayalım isterseniz. H P V virüsü genital kanserlere ve genital siğillere neden olabilen bir virüs. Bu virüsün en sık bulaşma yolu cinsel yol. Yine de ciltten cilde temasla bulaşabildiğini biliyoruz. Peki H P V virüsünün önemi ne diye soracak olursanız, bu virüs oldukça sinsi bir seyir gösterebiliyor. Yani rahim ağzına bulaştığını varsayalım. Yıllar içerisinde öncelikle kanser öncüsü lezyonlara, ondan sonra da kanser lezyonlarına sebep olabiliyor. Aslında bu virüsün en baştan hiç alınmaması sizi uzun bir tedavi sürecinden kurtaracağı için bizim de tercih ettiğimiz yoldur. Peki şimdi videomuzun ana konusuna gelelim. H P V virüsünden nasıl korunabiliriz? İlk önerim H P V aşısı olmanızdır. H P V aşıları kansere neden olabilen yüksek riskli tipler ve siğillere neden olabilen düşük riskli tiplere karşı koruyuculuk sağlamaktadır. Aynı hepatit aşısında olduğu gibi cansız virüs partikülleri içeren bu aşılar toplamda üç doz uygulandıklarında çok uzun bir süre koruyuculuk sağlamaktadır. Bu aşıların biz olabildiğince genç yaşta yapılmasını tercih ediyoruz. Hatta Dünya Sağlık Örgütü de dahil pek çok sağlık kuruluşu bu aşıların çocukluk çağında, yani on iki on üç yaşlar civarında yapılmasını tavsiye ediyor. Gerçekten de bu aşılar ne kadar erken yaşta yapılırsa H P V'ye karşı koruyuculuğun o kadar arttığını söyleyebiliriz. Öncelikle çocukluk çağında bağışıklık sisteminin çok iyi çalıştığını ve bu tip aşılara karşı çok daha iyi yanıt verdiğini biliyoruz. Bunun dışında bu aşı ilk cinsel temastan önce yapıldığında doğal olarak çok daha etkin olacaktır. İkinci maddeye gelecek olursak, cinsel ilişki sırasında bariyer yöntemlerin, yani prezervatif yönteminin kullanılmasıyla bulaşma riski çok daha azaltılmaktadır. H P V virüsü erkek genital organında hiçbir belirti vermeden uzun süre durabilmektedir. Vajinal ilişkide vajina içerisine boşalma sırasında bu H P V virüsü de sperm sıvısıyla beraber rahim ağzına ulaşmakta ve karşısındaki kişiyi enfekte edebilmektedir. Rahim ağzı kanserine neden olabilen H P V virüsü hiçbir belirti vermeden erkekler tarafından taşınabilmektedir. Aynı şekilde kadınlar da dışarıdan hiçbir şekilde anlaşılamayacak şekilde H P V virüsünü uzun yıllar taşıyabilmektedir. Bundan dolayı cinsel ilişki sırasında bu koruyucu bariyer yöntemlerin kullanılmasıyla her iki taraf da birbirini bu virüse karşı korumuş olacaktır.
Üçüncü tavsiyemize gelecek olursak, sağlıklı ve dengeli bir beslenme şekli diğer hastalıklardan olduğu gibi H P V virüsüne karşı da oldukça koruyucu olmaktadır. Özellikle vitamin D eksikliğinde bağışıklık sistemi daha zayıf çalışmakta, bundan dolayı viral hastalıklara karşı da eğilim artmaktadır. Eğer günlük olarak minimum on beş dakika güneş maruziyeti sağlayamıyorsanız dışarıdan vitamin D desteği almanızda fayda vardır. Bunun dışında çinko ve vitamin C destekleri de çok çok önemlidir. Tabi burada şu uyarıyı da mutlaka yapmam lazım. Bağışıklık sisteminizi güçlendirdiği iddia edilen ama etkinliği kanıtlanmamış pek çok ilaç ve vitamin desteği de olduğunu biliyoruz. Kontrolsüzce alınan bu destekler kimi zaman size zarar da verebilir. Bu yüzden doktorunuza ve eczacınıza danışmadan lütfen bu destekleri kesinlikle kullanmayın. Bir diğer önerimize geçecek olursak tabii ki sigara. Sigara dumanında bulunan nitrozamin denilen maddeler H P V virüsünün vücuda tutunmasını kolaylaştırmaktadır. Bundan dolayı sigara içen kadınlarda H P V'ye bağlı kanser öncüsü lezyonlar ve rahim ağzı kanserinin çok daha sık oluştuğunu biliyoruz. Eğer sigara kullanıyorsanız bunu kısa sürede bırakmayı düşünmelisiniz. Çünkü sadece rahim ağzı kanseri değil, diğer pek çok kanserle de sigaranın ilişkisini biliyoruz. Beşinci ve son önerim de düzenli jinekolojik muayenelerinizi aksatmamanız. Çünkü H P V enfeksiyonu genellikle diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklarla birliktelik göstermektedir. Eğer jinekolojik muayenenize düzenli olarak devam ederseniz doktorunuz sizde bu diğer enfeksiyonları tespit edebilir ve tedavi edebilir. Ayrıca sizde H P V kapmanıza neden olabilecek bir durum varsa bunu da doktorunuz fark edip sizi bu konuda uyarabilecektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. H P V ile alakalı herhangi bir sorunuz olacak olursa lütfen bana yorumlar kısmından veya e-posta adresimden ulaşın. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgilerimle.